Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünün sponsoru Bandit Camp. Şimdiye kadar tanıttığım en iyi arayüze sahip bet sitesi olabilir. Siz de hem skinlerinizi katlayıp hem de eğlenmek istiyorsanız oynayabilirsiniz. Sitenin marketinde oyunda bulunan bütün skinler var. İstediğinizi alabilirsiniz. Bitcoin, Rust, CSGO ve Dota 2 eşyaları ile bakiye alabilirsiniz. Ayrıca 150 kişi ile sınırlı sensei kodunu kullanarak 25 scrap kazanabilirsiniz. Ve isminize Bandit Camp ekleyerek 10 dakikada bir 3 scrap alabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Bundan bir tane daha var. O da şimdi kovalar beni. Eğer görürse. Aha, gördüm arkadaşını da. Tamam, o da öldü. Evleri yakın değil. Bu ilk öldürdüğüm adam çok geç geldi çünkü. Eğer buysa. Bilmiyorum da. Güzel.
O benim evde mi? Evet, uzun bir süre hurda kastıktan sonra tezgahı çatıp patlayıcı mermiye kadar öğreniyorum. Solo oynadığım için malzeme kasmak zor oluyor. Bu yüzden raid atarak malzeme toplamaya çalışacağım. Raid atmak istediğim ev, evimin hemen dibindeki yarı metal olan ev. Oraya raid atmak istememin nedeni oyuna girdikleri zaman hem beni raidleme ihtimali olduğu için hem de güzel malzeme çıkacağını düşündüğüm için oraya raid atmaya karar veriyorum. Bu ne oğlum? HQ'ya basmış adamlar. Şaka mı bu? Sol kapıdan mı gideceğiz, sağ kapıdan mı? Ona bakayım. Sol yukarı çıksa sol taraftan gideceğiz büyük ihtimalle. Deneyeceğim ya, bakalım. Fail olursak da oluruz, yapacak bir şey yok. Şu kapıyı bir patlatacağım ne var ne yok diye.
Bu da aynı yere çıkıyor. Peki buradan garaj yarayacağız. Sonra aşağı ini. Bu benim evin aynısı ama bir tık değişi. Çok az bir şey değişi. Yani en fazla 1-2. Daha fazla olmaz inşallah. Bu PM'leri harcamak istiyorum. Ölürsem de öyle öleyim. Kanka çıktım ben. Ev çok değişik ya. Anlamadım ben evden hiçbir şey.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik beyler. Hayır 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 hayır, ölmemem lazım. Ah. Kimse pusmuyor değil mi? Tamam. Şurayı şöyle kapatalım. Rahatça raid diyelim burayı. Oyuna mı girdi? Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Buradaki en önemli şeyleri alıp gitmem lazım. Yoksa buranın içine girip hepsini alırlar. Tamam herhalde ya. Ama %100 eminim adam pusuyor. Evet, şu ana kadar aldığım tüm itemleri eve taşıdım. Sürekli kapıya pusan, içerideki loot almaya çalışan bir grup vardı. Evimin hemen yanında kocaman bir evleri var. Bu grup ben dışarıda farm yaparken raid atmaya çalıştığım evi raidlemeye başladılar. Bakalım neler yaşandı. Lütfen biz raidlemeye geldik demeyin bana.
Ya bunlar büyük ihtimal evden gelecek. Dışarıya bakmak için. HQ kapı mı koydu? Of! Yat lan aşağı yat. Siz kimin raidini çalıyorsunuz oğlum ha? Yat aşağı. Düşündüğüm gibi, düşündüğüm gibi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum. Adamlar kapatmış, kapatmamış ama kapıyı. Alet dolabı da yok. Vallahi yok. Tek kapı. Nereye açacağım alet dolabını? Vallahi aldım evi. Tek bir tane kapı kıracağım. Bir tane.
Tahmin etmiştim ha. Woo! GG boys. Aynen kardeşim. Attın TC. Geldi mi? Geldi mi? Şu anda atıyorsun TC. Susuzluktan koşamayacağım şimdi. Oh. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? GG boys. GG. Şimdi tek yapmamız gereken TC'yi aşağı taşımak.
Babacım bu. Oh, yatın lan aşağı. İnşallah roket atar falan getirmemişlerdir. Nasıl ölmedi lan o? Aşağı atlasam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Kaybolun oğlum. Hadi babacım evinize. Hadi babacım. Oğlum biz bu oyunu bu kadar saat boş oynamadık kardeşim. Böyle GG Bro'yu da yazalım. Hate Victor. Sabahtan beri öldürüyorum zaten bu Victor'u. Sabahtan beri öldürüyorum, adam bıkmıyor. Yemin ediyorum bıkmıyor adam. Ah, odunum yok lan hiç. <clears throat> Allah! Adam kafayı yedi anasını satayım. Adam. Lan deli Ruslar. Evet, sonunda bir raid dedik mi desem, aldık mı desem cidden bilemedim. Evdeki tüm itemleri kendi evime taşıdıktan sonra evimi geliştirdim ve oyundan çıktım. Bu videonun editini cidden nasıl yapacağımı şaşırdım. Çok değişik anlar var ve tek başıma oynadığım için tüm malzemeyi üstüme alırsam ölürüm korkusu olduğu için video sürekli kesilerek ilerledi. Bu video ikinci bölümümüzdü. Diğer videoda yine çok önemli bir kişiye raid atacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.